Aynen. Aynen. Molla Gurani. Burada bir şey yok. Tasarım güzel. Yupi. Yeni çıkış. Şimdi oraya gideceğiz. Hayırlı uğurlu olsun, yeni çıkış çekiyoruz. Bakalım kaç merdiven çıkacağız yeni çıkışa. Seyredelim.
Yeni çıkış bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sevgili dostlar. Bir de ara katta ulaşan yer. Merdiven sayısını saymadım. Daha çıktığı için. Molla Gürani. Şimdi asansör testi. Etrafa bakış. 7 ara katlı baş düşman 3. çıkışı hayırlı olsun. Ay. Çalışmıyor. Şimdi merdivenleri geri sayacağız buradan. Kaç basamak?
Bakımdaymış o ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 6, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 8, 69, 70, 71, 72, 73, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 4, 80, 85 basamak yapıyor. 7 kattan oluşan 85 basamaklı bir üçüncü girişi.
Asansör çalışmıyor değil mi?
Asansör çalışmıyor. Bakın dur işareti vermiş şurada kırmızı nokta. Asansörü yeni olduğu için.
Çalışmıyor değil mi?
Bakımda. Servis gelmesi lazım. Yeni çıkış hayırlı olsun. Toplamda 80 adet merdivenle inip çıkmak zorundalar. Geçmiş olsun. Çok kötü bir şey. 80 adet ve 7 kattan oluşuyor. Orası. Ve Molla Gurani İstasyonu böyle bir yapı. Ve son meydan eksikti. Bir de ona bakalım. Ve final. Metronun 3. çıkışı baş düşmanı gibi geçiyor. Ona o ben İstanbul çizenlere büyük geçmiş olsun. Ve metronun diğer çıkışı. Dostlar 7 kat çıktık. Dakikalar içinde çıkacağız şimdi. Bir dakika bile sürmeyecek. Yani üçüncü düşmanı baş bir düşman. Sizler için uğraşıyoruz. Oyunda canlı yayın şu anda biraz gerileme var şimdilik. Bu hafta biraz eski haberden dolayı olabilir yani şu anda. Gün grip olduğundan dolayı kusura bakmayın. Ama mezar oyununda işte Fethi kabri diyoruz ya. Mezarı açmak demek. Şimdi Molla Gurani istasyonundayız. Ayda çevre düzenleme devam ediyor. Yarım yamalak açılmıştı hatırlıyorsunuz ilk günde. Şimdi çevresini gezeceğiz.
İlk etabı gezelim. Gülhane'nin. 7 kattan oluşan baş düşman çıkışı da burası. Molla Gurani. Yani hemen gidenler Taha'ya şimdiden söyleyeyim, gidersen 80 adet basamak yukarı çıkıp 7 kat yukarı çıkacaksın. Oradaki saydığım video gerçekten saydım. Dolaşacağız devamına. Uzun video olacak biraz. İnceleme serisi diye. Merakla beklenen İncirli. Bu çıkış tamam, bir de Özgürlük Meydanı. Bu çıkışa gidenler çok büyük bir düşman çıkışı olacak. Normalde onun yerine ben mühendisliğin yerinde olsaydım asansör yapardım 3 tanesine. Molla Gurani'ye çıkışı var. Türkiye'de ilk defa böyle bir tasarım var. Molla Gurani'den sonra İncirli'ye bakacağız. Yeni açılan ikinci yol bölüm projesi varsa onu çekeceğim. Dün kamu sözünü öğrendik haberi, hemen kaçırmak istemedim. Şu anda gördüğünüz gibi böyle komedi bir çıkışı var. <laughs> İmalat hatası. Burada her şey içeriyoruz. Bayağı bir sakat dostlar. Dikkat et de. Burada bir şey yok. Fazla ilerlemek yok. Diğer çıkışı var. Aynı meydan. Kum torbaları var ayrıca. İstasyonu eksik üstünü de inceliyoruz. Bunu unutmayın. Mesela çok acemi yapılmış. Çok acele açılmış bu hat. 10-11 sene sürdü inşaatı ama çok uzun sürdü. Mekanikçiler geldi. Mesela modern taş konulabilirdi bunun yerine. Şimdi bunları söker de modern taş yaparlar belki. Bu arada yol da yapıyorlar. Belki burası ne kapalı biliyor musun? Burası otopark olabilir metronun. Tamam, bunu gezeceğiz böyle.
Tamam, çalışması gerekiyor maalesef terslerine ama dostlar bana bakması lazım. Şu bölümden şimdi bakarım içeri girmeden. Burada yol var değil mi? Bayağı aceleci olmuş. Şöyle toprağı alsak da. Oradan böyle bakıyoruz. Bu iş. Yolu tekrar eski haline getiriyorlar. Bu çok güzel olur. Bayağı büyük bir meydan oluyor. Böyle meydan görmedim sevgili dostlar. Çok acele açıldığı için böyle. Sokak bile böyle şu anda. Molla Gurani. Vay anam vay. Burası herhalde otoparkın girişi. Buradan karşıya devam. Çevre düzenleyenler var. Molla Gurani. Bir sokak daha çıkıyor tabii. Kolay değil. Karşıdan sokağa çıkıyor. Oradan sonra geri. Bayağı büyük bir istasyon şu anda. Belki tahmini 300-350 metre yürüdüm. Burası yine aynı bir yol. Buna ağaç çıkış havalandırma. Şu adamın oraya otopark. Hop. Bir kere daha öyle. En basit sistemini yapmışlar.
Bayağı iyi. Demek ki Molla Günay'da otopark şeyi de vermiş olduk. Otoparkı da var. Yeraltı. Düşünmüşler, helal olsun. Bayağı büyük. O kadar değil bakalım. Geri. Daha yükseltilir o. Çok acele yapılmış. Ve Molla Gürani'ye geldik. Rampa olmazsa şaşırmam. Oha. Pomaktan hepsi inmiş aşağı. Burası demek ki dostlar otopark bölüm varmış. İş. Bu kadar sevgili dostlar, iyi günler.